Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 6. sınıfta cebirsel ifadeler konusunu anlatacağım. İçinde en az bir bilinmeyen ve işlem bulunan ifadelere cebirsel ifade diyoruz. Nedir bilinmeyen? Ben cebirsel ifadede bilmediğim bir sayı yerine koyduğum x, y, z, a, b, c gibi sembollere bilinmeyen diyorum. Ve işlem. Nedir işlem? Artı, eksi, çarpma, bölme, yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi ifadelere de işlem diyorum. Burada yeni öğreneceğimiz şey bilinmeyen. Bilinmeyen de dediğim gibi x, y, z, a, b, c ya da kare, üçgen gibi sembol veya harflerle ifade edilen sayı yerine yazılan ifadelerdir. Şimdi bakalım. 5a artı 8 ifadesine bakalım. Bu bir cebirsel ifade midir? İçinde bir tane bilinmeyenim var mı? Evet var. A ifadesi bir sayı yerine geçiyor ancak sayının değerini vermeyip A değerini vermiş. O zaman bilinmeyenim var. İşlemim var mı? Evet, bir toplama işlemim var. Hatta 5a derken şurada bir tane de gizli çarpma işlemim var. O zaman bu bir cebirsel ifade midir? Evet, bu bir cebirsel ifadedir diyorum. Şimdi gelelim cebirsel ifadedeki terim, terim sayısı, değişken, sabit terim ve katsayı bulmaya. Nedir terim? Terim bir cebirsel ifadede artı veya eksi işaretle ayrılan her bir ifadedir. Yani şuraya baktığım zaman 15x eksi 2y artı 4. İşte bunun terimlerini yazıyorum. Bakın 15x eksi 2y artı 4. Yani 1, 2, 3 tane terimim vardır. Evet, 3 tane terimi vardır. Değişkeni nedir? Ben neyi bilmiyorum burada? X'i ve Y'yi bilmiyorum. O zaman bunun değişkenleri nedir? X ve Y'dir. Sabit terim, sabit terim nedir? Önünde bilinmeyen olmayandır. Önünde bilinmeyen olmayan ne var? 4 var. O zaman bunun sabit terimi önündeki işaretle beraber alıyorum. Artı 4'tür. Katsayılara gelince bilinmeyenin önündeki çarpım durumunda olan sayılardır. Ancak burada sabit terimi de katsayı olarak almayı unutmuyorsunuz. O zaman katsayılarını yazalım. X'in önünde kaç var? 15 veya artı 15. Pozitif sayıların önüne artı yazmasanız da olur. Ancak y'nin önünde ne var? 2. Nasıl 2? Eksi 2. Eksi 2'yi yazmayı unutmuyorum. Sabit terimi de katsayı olarak yazıyorum. Bu katsayıları toplamını sorduğu zaman sabit terimi unuttuğunuz zaman sonucunuz yanlış çıkar. O yüzden sabit terimi de katsayı yazarken unutmuyoruz. Tekrar edelim. Neymiş terim?
Artı ve eksi işaretlerle birbirinden ayrılan ifadeler. 15x, eksi 2y ve artı 4. 1, 2, 3 tane terimim vardır diyorum o zaman. Değişkenlerim bilmediğim ifadeler. Değişken veya bilinmeyen de diyebiliriz. X ve Y diyorum. Yani iki değişkenlidir diyorum. Sabit terim yanında bilinmeyen olmayan ya da yanında değişken olmayan ifadelerdir diyorum. Artı 4 önündeki işaretle beraber alıyoruz. Katsayı bilinmeyenin önündeki çarpım durumundaki sayı 15x yani 15'i alıyorum. Artı 15. Eksi 2y eksi 2'yi alıyorum ve sabit terimi alıyorum. Evet, bunun için de yapalım. Terimlerim yine artı ve eksi işaretle birbirinden ayıracağım. Y kare artı 2y ve eksi 6 olmak üzere yazıyorum. Y kare artı 2y ve eksi 6. O zaman kaç terimlidir bu? 3 terimlidir diyorum. Peki değişkenlerim neler? Burada y kare var, burada y var. Ancak bilmediğim harf hangi harf? Y harfi. Ben y harfini bilsem hem bunun hem bunun değerini bilebilirim. O yüzden buradaki değişkenim sadece y. Sabit terim önünde değişken olmayan yani eksi 6'dır diyorum. Katsayılarıma bakıyorum. Y karenin önünde hiç sayı yok. Yazmayacak mıyım o zaman? Hayır, yazacağım. Ne yazacağım? Bunun önünde ne var? Gizli bir tane 1 var. O zaman buraya artı 1 diyorum. Y'nin önündeki 1'i yazıyorum. Y karenin. Burada ne yazıyorum? Y'nin önünde ne var? Artı 2 var. Burada ne yazıyorum? Eksi 6'yı yazıyorum. Evet, buraya gelelim. 3x artı 4x eksi 8. Şimdi 3x artı 4x. Burada aynısından iki defa yazmış. Yani hem iki tane x'li ifade yazmış. O zaman ben bu 3x ile bu 4x'i birleştirebilir miyim? Evet, birleştirebilirim. Biz bu şekilde aynı bilinmeyenden yazılırsa, bakın biraz öncekinde y kare vardı. Bunda yok. Biraz önceki nasıldı? Y kare artı 2y idi. Ama burada nasıl? 3x artı 4x. Yani ikisi de aynı. İkisi de o zaman nedir diyorum? Biz aynı olanlara ne diyoruz? Benzer Terim diyoruz. Bu şekilde benzer terim olursa, yani ikisi de XX, ikisi de AA, ikisi de BB, ikisi de YY, işte hangi harfi verirse artık bu şekilde olursa biz bunları toplayıp çıkartabiliriz. O zaman 3x artı 4x yerine ben 7x eksi 8 yazabilir miyim? 3x ile 4x'i topladım. Evet, bakın artık ne oldu benim cebirsel ifadem? 7x eksi 8 oldu. O zaman terimlerim nelerdir? Biri 7x'tir, diğeri eksi 8'dir. Bakın diğer türlü yapsaydık 3x ve 4x ve eksi 8 diyecektik. Şu an terim sayım kaç? 1, 2 terimlidir diyorum. Toplamasaydım, benzer terim olduğunu fark edip toplamasaydım 3 terimli çıkacaktı ve yanlış olacaktı. Evet, o yüzden benzer terim gördüğümüz zaman topluyoruz veya arada çıkarma varsa çıkartıyoruz. Değişkenlerim neler? Sadece neyi bilmiyorum? X'i bilmiyorum. O yüzden değişkenim x. Sabit terimim ne? Yanında değişken olmayan, yani bilinmeyen olmayan eksi 8 diyorum. Katsayılarım x'in önünde ne var? 7, yani artı 7 var. 8, eksi 8 diyorum. Önündeki işaretle beraber yazmayı unutmuyoruz. Evet, gelelim şimdi cebirsel ifadeleri sözel olarak söylemeye. Daha doğrusu sözel olarak verdiğim bir ifadeyi cebirsel olarak yazmaya. Şimdi bir sayının 5 fazlası diyor. Ben sayımı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O zaman bilmediğim bir ifadeye ne diyebilirim? X diyebilirim, değil mi? Evet, X diyebilirim. O zaman buraya ne diyorum? X. Fazlası diyorsa X artı 5 diyebilirim. Evet, gelelim buraya. Nihal'in kalemlerinin 5 katının 3 fazlası. Nihal'in kalemlerini biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Kalemlere K diyelim. 5 katının 3 fazlası. Bunu K çarpı 5 artı 3 diye de yazabilirsiniz. 5K artı 3 diye de yazabilirsiniz. Bakın bu aradaki çarpma işlemini yazsanız da olur, yazmasanız da olur ama genelde yazılmaz. Senin 5K dendiğinde bunu anlaman gerekiyor. 5K'nın arasında bir çarpma işlemi olduğunu bilmen gerekiyor. Evet, devam edelim. Kalemlerimin 3 fazlasının 2 katı. Evet, bakın şu iki soruya dikkat ediyoruz şimdi. Çok benziyorlar çünkü. Kalemlerimin 3 fazlasının 2 katı, kalemlerimin 2 katının 3 fazlası. Aynısı aslında, çok benziyor değil mi? 3 katının 3 fazlasının 2 katı, 2 katının 3 fazlası. Ancak burada sıra önemli.
Yine kalemlerimin sayısını bilmediğim için K diyorum. 3 fazlası K artı 3. Kalemlerimin 3 fazlasının 2 katı. Yani ben artık K artı 3'ün 2 katını arıyorum. O zaman ne yapıyorum? Parantez koyuyorum. Çarpı 2 diyorum. Ama buraya geldim. Yine kalemlerime K diyorum. Kalemlerimin 2 katının yani K çarpı 2, 2 katının 3 fazlası. 2 ile çarptıktan sonra 3 ekliyorum. Bakın burada önce 3 ile topluyorum. Paranteze alıyorum. Sonra 2 ile çarpıyorum. Ama burada önce 2 ile çarpıyorum. Sonra 3 ekliyorum. İkisinin sonucu da birbirinden farklı çıkar. Dikkat ediyorsunuz. Bir sayının yarısının 7 eksiği. Bir sayının yarısı demek o sayıyı ne yapmak demektir? 2'ye bölmek demektir. Sayımı bilmiyorum. X diyorum. Buraya istediğiniz bilinmeyeni, istediğiniz değişkeni verebilirsiniz. Ben X vermek istiyorum. X veriyorum. Siz baş harfinizi verebilirsiniz. İşte B diyebilirsiniz, C diyebilirsiniz, kare diyebilirsiniz. İstediğiniz bir değişkeni yazabilirsiniz. Yarısı demek 2'ye bölünmüş hali demek. Yani x bölü 2 diyorum. Yarısının 7 eksiği. O zaman eksi 7 diyorum. İşte bu kadar. Şimdi gelelim günlük hayatta kullandığımız problemlere. Kumbarasında 100 TL olan Zeynep her gün kumbarasından aynı miktarda para alıyor. Buna göre Zeynep'in 8 gün sonra kumbarasında kalan para miktarı ne kadardır? Şimdi Zeynep'in kumbarasında 100 TL para varmış ve her gün kumbarasından aynı miktarda para alıyormuş. Zeynep'in 8 gün sonra kumbarasında kalan para ne kadardır? Şimdi Zeynep'in ne kadar parası var? 100 TL parası var. Ben ne kadar para aldığını biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Aynı miktarda diyor. Ama miktarını bana söylemiş mi? Hayır, söylememiş. O zaman ben Zeynep'in aldığı paraya P diyeyim mi? Diyelim. O zaman Zeynep her gün P kadar para alsın. P kadar para alsın her gün. Peki kaç gün alıyormuş Zeynep bu parayı? 8 gün. Yani bir gün 1P, 2 gün 2P, 3 gün 3P kadar harcıyor. O zaman 8 günde 8P kadar harcar mı? Evet, harcar. 100 TL parası vardı. 100 TL'den 8P'yi çıkartırsam Zeynep'in bu kadar parası kalır diyorum. Bakın 100 TL parası vardı. Her gün P kadarını harcadı. 8 günde 8P kadarını harcadı. Burası başlangıçtaki parası, bu harcadığı parası. Başlangıçtaki parasından harcadığı parasını çıkarttığım zaman ne kalır? Kalan parası kalır. Evet.
Bilinmeyenin değerini yerine yazmam. Şimdi size x'i veriyor, bir cebirsel ifade şeklinde veriyor. Diyor ki x yerine 3 verirsek bu cebirsel ifade kaça eşit olur diyor. Hemen yapalım. X gördüğüm yere 3 yazacağım. Yazıyorum. X artı 1 bölü 2. O zaman yazıyorum. 3 artı 1 bölü 2. Ne oldu 3 artı 1? 4 bölü 2. Yani cevabım 2. Burada A gördüğün yere 5 yaz diyor. O zaman 2A artı 6 bölü 4. A gördüğüm yere 5 yazarsam 2A arada ne vardı? Çarpma vardı. 2 kere 5 diyorum. 2 kere 5 artı 6. Burada çarpma var. Bölü 4. 2 kere 5 10. 6 daha 16. 16 bölü 4 eşittir 4 diyorum. Burada y gördüğün yere ne yazıyormuşum? 24 yazıyormuşum. Yazalım. 24 eksi 6 bölü 6. Buraya 24 yazdım. 24'ten 6 çıkardım. 18 bölü 6. O da eşittir 3. Burada B gördüğüm yere 12 yazmamı istiyor. Hemen yazıyorum. 2 çarpı 12 artı 3 bölü 5 diyorum. Önce parantezin içini yapıyorum. 2 çarpı 15 bölü 5. İsterseniz böyle sadeleştirin. İsterseniz 2 çarpı 15 30 bölü 5. O da eşittir 6 deyin. Evet, cevaplarımızı şöyle kutu içine alalım. Evet, direkt yerine yazıyorum. Sonra da işlemimi yapıyorum. Evet. Gelelim şekille göstermeye. Şimdi şurada ben sizin için taşlara yazdım. X, X, X. Ben bunların böyle üçünü yan yana koyduğum zaman ya da şöyle avucumda tuttuğum zaman X, X, X diye mi okurum? Yoksa toplam olarak 3x diye mi okurum? Evet, 3x diye okurum. Evet, dediğinizi duydum. 3x diye okurum. O zaman işte burada da aynısını yapacağız. A, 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 bir de burada 3 var. Bakın A, A, A hepsi benzer. Bunlar gibi değil mi? Evet. O zaman yazıyorum. A, A, A yerine 3A yazabilirim. Ama artı 3'ü buna ekleyemem. Yani 3A artı 3 6A diyemem. O 3'ü nasıl yazarım? Artı 3 diye yazarım. Tamam mı? Bakın benzer olanları topluyorum. Farklı olanı farklı şekilde yazıyorum. Buraya geldim. X, X ve 7. Ne oldu? Kaç tane X var? 2 tane X var. 7 bunlardan farklı. O yüzden artı 7 olarak kaldı. M'lere bakalım. 1, 2, 3, 4 tane M var. 4M artı 24. Buraya geldim. 1, 2, 3, 4, 5 tane K var. 5K artı 5 diyorum. Farklı olanı almıyorum. Hatta karşınıza şöyle de çıkabilir. Şuraya yazıyorum. X artı X artı Y diyelim. Nasıl yazarım bunu o zaman? X artı X yani 2x bir tane Y olduğu için artı Y diye yazarım. Yani X ve Y'yi birleştiremem, toplayamam. Bu elma, bu ne olsun? Çilek olsun. Elmalarla çilekleri aynı poşete koyamam. Ne olur? Çileklerim ezilir çünkü. Evet. Gelelim. Bir miktar paramın 15 TL'sini harcadım. Cebirsel ifadesini yazın. Benim paramı biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz. Ya da ben sizin paranızı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O zaman bir miktar parama ne diyorum ben? Ne diyelim? Hadi bu sefer X demeyelim. Büyük A diyelim. Büyük A dedim. Neye? Bir miktar parama. Ben bunun 15 TL'sini harcamışım. Azalacak mı? Evet, azalacak. Bütün paramdan 15 lirayı harcıyorum. O zaman harcadığım için A eksi 15 diyorum. Geldik buraya. 5x artı 4y cebirsel ifadesinin x eşittir 2 ve y eşittir 3 için değerini yazın diyor. Biraz önce yerine koymuştuk. Burada ne demek istiyor soruda? X gördüğün yere 2 yaz, Y gördüğün yere 3 yaz diyor. Hemen yazıyorum. 5x yani arada çarpı olduğu için 5 tane 2 mi? Evet. Arada çarpma olduğu için 4 tane 3 mü? Evet. O zaman işlem önceliğinden önce çarpmalarımı yapıyorum. 5 kere 2 10, 4 kere 3 12 ve topladım 22. Şekilli sorularımız. Şekildeki A, B, C, D. A, B, C ve D kareymiş. KLMN de bir kareymiş. KLMN de bir kareymiş. Diyor ki boyalı şeklin çevresi. Şimdi şurası boyalı olduğu için ben bunun çevresini bulurken hem şu dıştakileri toplayıp hem de içtekileri toplayacak mıyım? Evet. Çünkü neden? Hem bu da buraya dahil. Bu bunun çevresi. Ancak içi de bunun çevresi. Neden? Çünkü ben boyalı yeri istiyorum. Peki bu bir kare ise ve bir kenarını A vermişse bütün kenarları A mıdır? Evet, A'dır. Yazıyorum. A artı A artı A artı A. Dıştaki A, B, C, D A artı A artı A artı A diyorum. İçteki K, L, M, N'ye bakıyorum. Bir kenarı B'ymiş. Diğer kenarları da B'dir. Çünkü karedir. O zaman yazıyorum. B artı B artı B artı B'dir diyorum.
Sizce böyle bir cevap olabilir mi? Yani bu şekilde bırakabilir miyim ben bunu? Hayır, bırakamam. Ne yazıyorum o zaman? Kaç tane A var? 1, 2, 3, 4. 4A artı kaç tane B var? 1, 2, 3, 4. 4 tane de B var. O zaman bu şeklin, taralı şeklin çevresi 4A artı 4B'dir diyorum. Bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.